Kardeşler, bu yara hepimizin ciğerinde var. Hepimiz bu nefesten soluyoruz. Düğünler zamanı belli değil. Randevusuna kimsenin uyduğu yok. Ama, ama ölmeye görsün. Müthiş Müslümandı. Müthişti. Zamanının sahabesi, evliyadan. Yeter ki ölsün o. Yeter ki ölsün. Ölen evliya zaten. Cenaze arabasında da merhum yazıyor zaten. Bir de dikkat edin, İstanbul'daki cenaze arabalarında merhum kelimesini etiket olarak yapıştırmışlar zaten. İsmin yerini boş bırakmışlar. Çünkü kesin ölü merhum bir defa. Merhum ne demek arkadaşlar? Allah'ın rahmetiyle buluşmuş demek. Kimse babam öldü, dedem öldü demiyor. Rahmetli babam. Hep otomatik rahmet ediyor. Rahmetsiz kimse yok dünyada. Öyle mi bu acaba? Öyle mi? Resulullah'ın Ayşe'si böyle rahat mı gitti bu dünyadan? Ebu Bekirler ölürken, ee arkadaşlar daha iyi yerlere gidiyoruz, kalsın size bu dünya deyip mi gittiler? Nerede onların gözyaşları? Nerede o ciddiyetler? Din, Allah'a kul olmak, sadece namaz kılmak, sakal bırakmak, hacca gitmek mi? Hani münafığın üç işaretinden bir tanesi de sözünde durmamaktı?